Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Engin. Bugün sizlerle birlikte kanal tanıtımı dördü yapıyoruz. Sizlerin kanalını tanıtıyorum. dört yapıyoruz arkadaşlar. Bugünkü kanal tanıtımımız Brawler Eren olacak. Beni de tanıtır mısın lütfen yazmış ve ben ona demiştim ki şartlar yerine getir. Yaptım, abone oldum, like atmış demiş. Derin oyuncu bana da abone olur musun? Ee, yazmış, tamam mı arkadaşlar? Sonra Bro e, şey Brawler Eren hashtag ikiye gelmiş.
Bilirsiniz bundan.
Hashtag ikiye ikinci videomuza gelmiş. Şöyle onu bir bulursam onu bir bulursam beni tanıtmamışsın ama tamam demiştin yazmış arkadaşlar. Kanka çok iş diyor. İlk önleri en başta tanıtacağım demişim. Derin oyuncu ama ben dünden söylemiştim. Lütfen ilk benimkini al demişim ve yarın seninki demişim. O gün bugün. Bugün onunkini tanıtacağız. Ee, şöyle abone oldum arkadaşlar. Abone oldum. Brawl Pass çekilişi yapıyor. Hemen izleyelim. Sesini kısalım, benim sesim gelsin. Like at, abone ol. Like attım, abone oldum. Bildirimleri de açtım. Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çekiliş geçelim. Çekiliş haberi verecek. Vereceğim. Şartlar. Brawler Eren kanalına abone olmak. Abone oldum. Videoya like atmak. Like attım. Yorumlara katıldım yazmak. Ben yazmış mıydım? Ben katılıyorum diye yazmışım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokuz dakika önce. Bütün videolarıma like atmak galiba. Hemen yapalım. Çekiliş böyleydi. Çekiliş sonucu yüz abonede çarkla, şans çarkı ile açıklanacaktır. Sizleri seviyorum yazmış. Arkadaşlar hemen bunu yüz abone yapalım ve şans çarkı ile e, Brawl Pass çekilişini açıklasın. Lütfen yüz aboneye hemen varalım. Brawler Eren kanalına abone olabilirsiniz. Hemen biraz şimdilik ee, şimdilik biraz sadece like atacağım videoda. Şöyle hemen like atıyorum. Like. He, siz de benim kanalıma like atmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hemen like atıyorum, like atıyorum. Canlı yayın da yapıyor. Yayına gel diyor.
Hemen like atıyoruz. Neyse, çoğunluğu çoğunluğuna like attım arkadaşlar. Ee, şimdi videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Brawler En kanalında çabuk yüz abone yapalım benim için lütfen. Ee, şu an çarkıyı da açıklayacak. Demek istediğim bu kadar. İnşallah videomuzu beğenip e, inşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenirseniz like atıp ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.